Haleluya. Merhaba kardeşler. Hepinize esenlik olsun. Bugün çok önemli bir konu hakkında paylaşmak istiyorum sizinle. Rabbin yüreğime koymuş olduğu ve kısmi olarak da tecrübe ettiğimiz bir konu. Ve biliyor musunuz aslında işin gerçeği birçok Mesih inanlısının işine gelmeyen bir konu. Ama yine gerçek şu ki Tanrı'nın sözüne baktığımız zaman bu konu tamamen bizim çıkarımız için Rabbin hayatımızda bizzat istediği ve onayladığı bir konudur. Çöl. Amin. Çölün önemi, çöl deneyimi, çölden geçmek. Bugün bu konu hakkında sizinle paylaşmak istiyorum. Çölün önemi hakkında. Nedir çöl? Bugün değil mi aslında hiç kimsenin çöl hakkında iyi bir yorum yapmadığı bir yer değil mi? Çöl. Hiçbir şeyin olmadığı bir yer. Hiçbir şeyin yetişmediği bir yer. Yokluğun olduğu bir yer. Kıtlığın olduğu bir yer. Suyun olmadığı bir şey. Zaten su yoksa hiçbir şey olmayacaktır değil mi? Yani kısacası çöl yokluktur. Bir hiçliktir. Boş bir yerdir. Ve kesinlikle yaşanılabilecek bir yer değildir. Ama biliyor musunuz? Rab her bir Mesih inanlısının çölden geçmesini istiyor. Evet, yanlış duymadınız. Rab bizzat her bir Mesih inanlısının, Tanrı adamlarının, Tanrı kızlarının, kadınlarının çölden geçmesini, çöl deneyimini tecrübe etmesini istiyor. Neden biliyor musunuz? Daha çok güçlenmemiz için. Neden biliyor musunuz? Rabbin her birimize vermiş olduğu vizyonu en iyi şekilde tamamlayabilmemiz için. İşte çöl bu yüzden çok önemli bir yer. Çöl kesinlikle hayatlarımızda olması gereken bir yer. Çöle gitmeliyiz ve çölden donanmış, güçlenmiş, eğitilmiş, temizlenmiş ve yetkinleşmiş bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Bu yüzden çöl önemli. Bakın ne diyor? Luka dördüncü bölüm birinci ayetten okuyacağım. Luka dört bir. Luka dört bir. Kutsal ruhla dolu olarak Şeria ırmağından dönen İsa, ruhun yönlendirmesiyle çölde dolaştırılarak kırk gün iblis tarafından denendi. Amin. Duydunuz değil mi? İsa çöle gitti. Peki nasıl durumdayken gitti? Şeria ırmağında vaftiz oldu. Kutsal ruh onu meshetti ve o meshedişle, Tanrı'nın gücüyle ruh tarafından çöle sevk edildi. Yani çöle gitmek, çölden geçmemizi isteyen kim? Bizzat Tanrı'nın kendisi.
Burada çünkü İsa'nın hayatından çok net bir şekilde bunu görebiliyoruz. Bakın İsa vaftiz oldu ve meshedişi aldı. Yani aslında hizmet edebilecek duruma gelmişti. Ama önce, hizmetten hemen önce meshedildikten sonra çöle yönlendirildi. Kim tarafından? Kutsal Ruh tarafından. Neden peki? Çünkü çölde daha çok güçlenmek zorundaydı. Buna daha sonra değineceğim. Ve bakın yine aynı bölüm Luka dört ve on dördüncü ayet ne diyor? İsa ruhun gücüyle donanmış olarak Celile'ye döndü. Nasıl İsa ruhun gücüyle donandı biliyor musunuz? Çölde kırk gün boyunca iblise meydan okuyarak. Çölde kırk gün boyunca zorluklarla karşılaşarak ve o zorlukları Tanrı'nın sözüne dayalı bir şekilde aşarak ruhun gücüyle daha çok donandı. Bakın ilk ayette ne okuduk? Şera Irmağı'nda vaftiz olduktan hemen sonra Kutsal Ruh onu meshediyor. Amin. O meshedişi aldıktan sonra ruh tarafından çöle sevk ediliyor. Ama henüz hizmet için hazır değildi. Neden biliyor musunuz? Çünkü donanmamıştı. Henüz daha hazır değildi. Ama çöle geçip kırk gün zorluklara, sıkıntılara, iblise Tanrı'nın sözü aracılığıyla meydan okuduktan sonra ne okuyoruz on dörtte? Ruhun gücüyle donanmış olarak Celile'ye, yani hizmet edeceği bölgeye yöneldi. Amin. Nasıl yöneldi? Ruhun gücüyle donanmış olarak. Unutmayın, hizmeti, Rabbin bize vermiş olduğu vizyonu tamamlayabilmemiz için Kutsal Ruhun gücü şart. Eğer Kutsal Ruhun gücü yoksa, Kutsal Ruhun donanımları yoksa biz kesinlikle hizmeti, biz kesinlikle Rabbin bize vermiş olduğu vizyonu tamamlayamayız. Amin. Bunu Kutsal Kitabın bütününe baktığımız zaman çok net bir şekilde görüyoruz. Kutsal Ruh hakkında bütün sözlere bakın, ayetlere bakın, peygambersel bilgilere bakın. Gerek eski antlaşmada gerek yeni antlaşmada. Özellikle Elçilerin İşleri kitabına bakın. Kutsal Ruh hizmetin başrol oyuncusudur. Ve Kutsal Ruh yoksa hizmetimiz hiçbir noktaya ulaşamayacaktır. Ve bize verilmiş olan vizyonu tamamlayamayacağız. Bu yüzden Kutsal Ruhun gücüyle donanmak çok önemli. Ve bunun için temel ne biliyor musunuz? Ruhun gücüyle donanmak için temel çöldür. Çölde ruhun gücüyle donatılıp eğitiliyoruz, yetkinleşiyoruz. İşte ondan sonra vizyona başlıyoruz. Amin. Aynı İsa'da gördüğümüz gibi. Efendimiz'de bunu gördüğümüz gibi. Ve biliyor musunuz sadece çöle İsa gitmedi. Kutsal Kitaba baktığımız zaman birçok kişinin çölden geçtiğini görüyoruz değil mi? Musa, Yahya hepsi çağrılarını nereden aldılar? Çölden aldılar. Ne için peki biliyor musunuz? Daha büyük vizyona sahip olup o vizyona itaat edebilmeleri için. Unutmayın, Musa yaklaşık bir buçuk milyonluk halka öncülük etti. Peki bunun için hazır mıydı çölden önce? Kesinlikle hayırdı. Ama biliyoruz ki yüreğinde müthiş bir arzu vardı. Kime karşı? Tanrı'ya ve onun halkına karşı. Ve biliyor musunuz bunun için adam bile öldürdü, katil oldu. İşte onun bu arzusu yanlış bir arzuydu. Bu yüzden eğitilmesi, Elenmesi, törpülenmesi ve donatılması gerekiyordu. Nerede? Çölde. Nasıl? Sıkıntılarla, denenmelerle. Ve daha sonra okuyoruz mezmurlarda. Davut nasıl Rab'be haykırıyor? Dene beni ya Rab. Peki bugün hangi birimiz Rab'be haykırıyoruz? Rab beni dene diye. Rab sıkıntılarla beni karşılaştır. Öyle ki daha çok güçlenebileyim. Davut Rab'be bu şekilde yakarıyordu, dua ediyordu. Ama peki biz bugün nasıl dua ediyoruz? Rab lütfen bugün sıkıntı yaşamak istemiyorum. Rab bugün zorluklara karşılaşmak istemiyorum. Ama kusura bakmayın. Mesih inanlısının hayatlarında, yüreklerinde böyle bir tavır olamaz. Çünkü biliyoruz ki zorluklar karşısında biz bir tık daha yükseliyoruz. Biz bir üst boyuta daha çıkıyoruz. Bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Musa'ya baktığımız zaman da aynı, Yahya'ya baktığımız zaman da aynı, İsa Mesih'in hayatına ve hizmetine baktığımız zaman da aynı. İsa hizmete başlamadan önce çöle gitti, donatıldı ve ondan sonra üç buçuk yıllık hizmetine ve o büyük vizyona başladı. Ya düşünebilirsiniz peki İsa'ya mı gitmek zorundaydı? Evet. Niye biliyor musun? Çünkü İsa en büyük vizyona sahipti. Bütün insanların günahları uğruna kanını akıtmak, kurban olmak gibi büyük bir vizyona sahipti. Bu büyük, çok büyük bir şey. Hiç de basit bir şey değil İsa için. Çünkü hatırlarsanız o Getsemane bahçesinde son gece nasıl dua etmişti? Yakararak, değil mi? O kadar hararetli dua ediyordu ki teri toprağın üstüne düştüğü zaman büyük kan damlalarını andırıyordu. Çünkü o da biliyordu çarmıhın, bütün insanların günahları uğruna kurban olmanın, lanetlenmenin ne kadar ağır bir yük olduğunu, büyük bir vizyon olduğunu çok iyi bir şekilde biliyordu. Ama biliyor musunuz buna hazırdı. Çünkü ne dedi? Baba benim değil senin isteğin olsun. Çünkü o çölde buna hazırlandı. O çölde buna donatıldı. Bu yüzden hiç çekinmeden ve tereddüt etmeden vizyonunu gerçekleştirebildi. Tanrı'nın sözünde bunu görebiliyoruz. Yani şunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Hani bazen hayatlarımızda sorunlar yaşıyoruz değil mi? Sıkıntılar yaşıyoruz. Rab niye bu başıma geldi? Rab niye böyle oldu? Hani sen beni bereketleyecektin? Hani daha çok beni çoğaltacaktın? Hani vaadim buydu? Bu şekilde zorluklara karşılaştığımız zaman hemen biraz bir düşüşe geçebiliyoruz değil mi? İsyan edebiliyoruz. Ama şunu bilmelisiniz. Çöl çoğalma yeri değil. Amin. Çöl bereketlenme yeri değil. Çöl katlanma yeri de değil. Ve yine şunu da bilmenizi istiyorum. Çöl Tanrı'nın bir ceza yeri de değil. Bu kesinlikle olamaz zaten. Ama şunu bilmeniz gerekiyor. Çöl bizim iyiliğimiz için hazırlanmamız, güçlenmemiz, donatılma, donatılmamız gereken bir yerdir. Ve kesinlikle Tanrı'nın ceza yeri değil. Ama kesinlikle ve kesinlikle diyorum ki çöl Tanrı'nın bizim için, bizim iyiliğimiz için hazırlanmamız gereken bir yerdir. Tamamen bizim çıkarımız için olan bir yerdir. Çünkü eğer vizyonu tamam, tamamlayıp Mesih'in yargı kürsüsü önünde onurlandırılmak istiyorsak, Yaptığımız işlerden ötürü müthiş ödüller almak istiyorsak henüz zamanımız varken çölden geçmemiz gerekiyor. Öyle ki vizyonu ilerletebilmemiz için gerekli donanıma, gerekli güce, gerekli bilgeliğe sahip olabilelim. Ama şu an bu sıkıntılarla karşılaşmazsak, şu an küçük sıkıntılara, küçük denenmelere baş kaldırmazsak, baş koymazsak eğer Tanrı'nın sözüne dayalı olarak ne olacak? Bir zaman sonra vizyona başladığımız zaman yarı yolda tıkanabiliriz. Yarı yolda gerilemeye başlayabiliriz. Neden biliyor musunuz? Çünkü vizyonu tamamlamak için gerçekten büyük denenmelerle karşılaşacağız. Büyük zorluklarla karşılaşacağız. Kimi zaman belki de canımızın tehlikesiyle karşı karşıya kalacağız. Kimi zaman en sevdiğimiz kişinin canıyla denenebileceğiz. Peki buna hazır mısınız? Buna hazır mıyız? Bu çok önemli. İşte şu an buna hazırlamak için çöl çok önemli bir yer. Bu yüzden Rab hizmete başlamadan önce, büyük işe başlamadan önce bizi donatmak istiyor. Aynı Musa gibi, aynı Yahya gibi, aynı İsa gibi. Önce çöl, önce güçlenme yeri. Amin. Neden biliyor musun? Çünkü çöl bizi eler ve temizler. Amin. Çöl bizi olgunlaştırır ve yetkinleştirir. Çöl bizi eğitir ve donatır. Ve çölden çıktığımız zaman ruhun gücüyle güçlenmiş, donatılmış bir şekilde çıktığımız zaman Rabbin bize vermiş olduğu vizyonu, hepimizin vizyonu ve çağrıları farklıdır. Ama hepimizin sonuçta ortak noktası aynı değil mi? Müjdeyi duyurmak. Ama her birimiz buna farklı yollardan yapıyoruz. Ama sonuçta her birimizin farklı çağrısı ve farklı vizyonları var. Ama çölden geçip güçlendiğimiz zaman hiç şüpheniz olmasın ki vizyonumuzu en iyi şekilde tamamlayıp yerine getirmiş olacağız. Ve bir gün Mesih'in yargı kürsüsü önünde durduğumuz zaman ondan yaptığımız işe göre ödüllendirileceğimiz kesindir. Çünkü Tanrı'nın sözü çok net bir şekilde bizi bunu öğretiyor. Bu yüzden kardeşler şu an zor bir zamanda olabilirsiniz. Şu an sıkıntılardan geçiyor olabilirsiniz. Şu an her şey sanki üstünüze gibi geliyormuş olabilir. Hiç önemi yok. Şu an sanki her şeyi kaybediyormuşsunuz gibi de görünebilir. Belki bir yıl önce çok daha farklı bir konumdaydınız ama şu an bakıyorsunuz hayatına sanki her şey çok daha kötüymüş gibi yine görünebilir. Önemi yok. Unutmayın. Çöl sizin büyük işleri başarabileceğiniz hazırlanma yeridir. Bu yüzden şu an ayağa kalkın ve Rab'be teşekkür edin. Ne için biliyor musunuz? Sizi çöle getirdiği için. Sizi çölde eleyip temizlediği için. Sizi çölde eğitip yetkinleştirdiği için. Sizi çölde olgunlaştırıp başarıya ulaştıracağı için. Şimdi Rab'be teşekkür edin. Silkelenin ve başlayın.
Ve denenmelerden korkmayın. Çünkü Tanrı'nın sözü bize müthiş bir vaat veriyor. Diyor ki birinci Korintliler on on üç. Her insanın karşılaştığı denenmelerden başka türlü denenmelerle karşılaşmadınız. Tanrı güvenilirdir. Gücünüzü aşan biçimde denenmemize izin vermez. Ve dayanabilmemiz için denenmeyle birlikte bize çıkış yolunda sağlayacaktır. Hiç korkmayın. Evet, bir denenmeyle karşılaşacaksınız. Birçok denenmeyle. Ama bu asla sizin gücünüzü aşmayacak. Ve diğer iyi haber de şu ki her denenmeyle birlikte size bir çıkış yolu da veriliyor. İşte önemli olan ne diyor söz? Tanrı güvenilirdir. Her zaman onun güvenine bakmanız gerekiyor. Her durumda ona güvenmeniz gerekiyor. Her durumda yüzünüz onun sözüne bakmak zorunda. Çünkü Rab her şeyi söze uygun bir şekilde yapıyor. Çünkü her şey yazılmıştır diyor Tanrı sözü. Her şey yazılmıştır. Biz yeter ki ona güvenelim. Biz yeter ki söze bakalım. Durumlar ne olursa olsun biz her durumda güvenip onun bize vaat ettiklerine yürekten güvenip iman edelim. O zaman göreceksiniz ki her denenmeyi aştığınızda daha çok güçleneceksiniz. Ve biliyor musunuz, güçlendikçe daha büyük bir deneme gelecek ve onu da aşacaksınız. Siz Rab'be güvenip söze baktığınız sürece. Ve o zaman size verilmiş olan vizyonu en iyi şekilde tamamlayacaksınız. Ve bir gün her şey tamamlandığında ve bittiğinde kralların kralının önünde durduğunuz zaman binlerce binlerin, on binlerce on binlerin önünde müthiş bir şekilde onurlandırılacaksınız. Amin. İşte Rab bu yüzden bizi şimdiden hazırlıyor ve bizi çölde eğitmek istiyor. Şimdi bu üç kişinin hayatlarına baktığımız zaman bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Musa, Yahya ve İsa. Hepsi Tanrı'ya karşı büyük bir arzuları vardı. Bunu biliyoruz. Bu yüzden büyük işlerin başına geçmeden bu işi başarabilmeleri için çöl, çöle gönderilip çağrılarını çölden aldılar. Hepsi de çağrılarını bizzat çölde aldılar. Önce Musa'ya bakalım. Musa, Mısır'dan çıkış üçüncü bölüm on üç ve on dördüncü ayetler. Musa çağrısını çölden almıştı ama sadece ben burada farklı iki ayete bakmak istiyorum. Mısır'dan çıkış üçüncü bölüm on üç ve on dört. Bakın ne diyor burada Rab Musa'ya. Musa şöyle karşılık verdi. İsraillilere gidip beni size atalarınızın tanrısı gönderdi dersem adı nedir diye sorabilirler. O zaman ne diyeyim diye Musa Rab'be soruyor. Ve Rab Tanrı şöyle diyor. Ben benim dedi. İsraillere de ki beni size ben benim diyen gönderdi diyeceksin. Ne kadar büyük bir ihtişam var değil mi bu sözde? Büyük bir görkem, müthiş bir güç, sınırsız bir güç. Çünkü Tanrı kendini açıklamaya gerek duymuyor bile. Ben, ben olanım diyor.
Sadece iki kelime. Ben, ben olanım. Ben Tanrıyım. Bu iki kelimede biz Tanrımızın ne kadar güçlü, sonsuz ve sınırsız olduğunu görüyoruz. Peki Musa neden çağrısını çölde aldı? Düşünebiliyor musun? Musa tam kırk yaşına kadar o zamanki çağda dünyanın kültür bakımından, zenginlik bakımından, güç bakımından en üst ülkesinde yetişti. Bir prens olarak yetişti Mısır'da, öyle değil mi? Ve bir zaman sonra soydaşlarının İsrail olduğunu ve Tanrısının her şeye gücü yeten Tanrı olduğunu öğrendikten sonra Tanrı'ya karşı ve halkına karşı büyük bir arzu oluştu yüreğinde. Ve bunun için bir adam bile öldürdü. Kardeşler arasında yargıçlık bile yapmaya başladı. Ama bunu doğru bir tavırla yapamıyordu. Bu yüzden Rab onu tam kırk yıl boyunca çölde eğitti. Bu gerçekten çok uzun bir zaman Musa için. Düşünebiliyor musunuz? Tam kırk yaşından seksen yaşına kadar Musa Midyan çölünde ne yaptı biliyor musunuz? Kayınbabasının koyunlarını güttü. Kayınbabasının sürüsünü güttü. Nereden nereye bir düşüş değil mi? kırk yaşına kadar dünyanın her bakımdan en üst ülkesinde yetişti. En üst ülkesinde meydan okudu bir prens olarak, Mısır prensi olarak. Ama bir anda en üst zirveden en alt tabakaya kadar indi. Midyan çöllerinde sadece kırk yıl boyunca kayınbabasının, kendisini bile değil, kayınbabasının sürüsünü güttü. Bu çok ciddi bir düşüştü. <clears throat> Ama buna rağmen Musa buna isyan etmedi. Çünkü yüreğinde bir arzu vardı değil mi? Tanrı ve halkı. Ve Tanrı bir gün ona yanan ateşten konuştuğu zaman ona bir çağrı verdi. İsra- e, Mısır'a gidip halkım İsrail'i oradan çıkaracaksın. Bu gerçekten büyük bir işti. Aslında Musa'nın ilk kimliğine baktığımız zaman Musa bunun üstesinden gelebilirdi diye düşünebilirsiniz. Çünkü o Mısır'da en iyi şekilde yetiştirildi. Her türlü kültüre sahipti. En iyi şekilde konuşabilirdi. Çünkü bu şekilde yetişmişti kırk yaşına kadar. Ama çölde geçen o kırk yaşından seksen yaşına kadarki o zamanda Musa bu çağrıyı en başta kabul edemedi. Korktu. Ben konuşan biri değilim dedi. Düşünebiliyor musunuz? Ben iyi konuşan biri de- değilim dedi. Ama oysa ki en iyi eğitimi almıştı. İşte görüyorsunuz. Çöl onu bu şekilde eğitmişti. Gereksiz olan, yanlış olan her şeyinden elendi, törpülendi ve artık Rabbin hizmeti için eğitilmeye ve donanmaya başlamıştı bile. Ve Rab ona nasıl bir çağrı verdi aslında biliyor musunuz? Tamam evet git, halkımı Mısır'dan çıkar, bir buçuk milyonluk ulusa liderlik yap ve onu vaat edilmiş topraklara götür dedi. Ama aslında ben burada şuna odaklanıyorum. Tanrı ona aslında sadece iki şey söyledi. Ben, ben olanım. Evet, çağrısı buydu. Mısır'dan halkı çıkarıp vaat edilmiş topraklara ulaştıracaktı. Ve yasayı onlara verecekti. Çağrı buydu. Ama Rab ona güvence olarak iki kelime verdi. Ben, ben olanım. Çünkü e, Tanrı Musa'ya çağrıyı verdiği zaman Musa birçok bahane uydurdu.
Korkuyorum, ben konuşamam, yanıma birini gönder, başkasını gönder. Birçok bahanesi vardı. Ama Tanrı ona nasıl bir güvence verdi? Ben, ben olanım diyerek. Çünkü bu iki kelimede müthiş bir güç, müthiş bir görkem, sonsuz bir güç var. Ve ondan sonra Musa çağrısını alıp devam ediyor. Ve aslında biliyor musunuz? Musa çölde en iyi öğrendiği şey neydi biliyor musunuz? Alçak gönüllü olmak. Ve Tanrı sözü bize bunun tanıklığını yapıyor. Musa yeryüzünde yaşayan bütün insanların en çok alçak gönüllü bir insandı Musa. Ama oysa ki Musa nasıl biriydi? Bir Mısır prensiydi. Özgeçmişi çok güçlüydü. Özgüveni çok çok fazlaydı. Çünkü eğitimi çok iyiydi. Ama çölde Rab onu en alt tabakaya indirerek onu çok ciddi bir şekilde eğitmişti. Alçak gönüllü olmayı ve her şeye boyun eğmeyi ona öğretmişti. Ve Tanrı'nın çağrısını kabul edebildi. Amin. Ve bir de Yahya'ya bakalım. Yahya. İsa Mesih Yahya için nasıl tanıklıkta bulunuyor? Kadından doğmuş olanlar arasında ondan daha üstünü yoktur diyor Yahya. Ve biliyor musunuz Yahya, düşünün çölde yetişti ama oysa ki Yahya nasıl biriydi? Yahya bir Levili soyundandı. Değil mi? Yahya gençken aslında diğer arkadaşları gibi, diğer yaş grupları gibi bir ilahiyat okuluna gitmesi gerekiyordu. Ve daha sonra Yahya okulu bitirdikten sonra tapınakta bir kahin olarak hizmet edecekti. Çok güçlü bir itibarı olacaktı. Çünkü kahinlerin böyle büyük bir itibarı vardı. Ve çok da iyi bir para kazanacaktı doğal olarak. Ama Yahya bunların hepsini reddetti. Neden? Çünkü o büyük bir insan olacaktı. Bunu Zekeriya biliyordu, annesi biliyordu ve kendisi de biliyordu. Çünkü onun doğumu bile olağanüstü bir doğumdaydı. Ama o an belki de düşünmüş olabilir. Ya tamam, ben çok özel bir insan olacağım. Büyük bir çağrım var. Şu an bunun ne olduğunu tam bilmesem de. Ama soydaşlarımın hepsi ilahiyat okuluna gidiyor. Ve kısa bir zaman sonra hepsi tapınakta hizmet edecek. Ama ben şu an çöldeyim. Ve hiçbir şeyin olmadığı bir yer. Hiçbir insanın bana saygı duymayacağı bir yer. Doğru düzgün